Ameliyat sonrası birinci haftamız.
Evet, tam bir hafta. yedi kilo iyi. Ben on dört yirmi sekiz olur mu? Süper. <laughs>
<laughs> Olur olur.
Evet.
Bir ayda otuz kilo verecekmiş.
Evet.
Verir. Yani bu şeyden
Veririm herhalde.
Normal mi ama?
Veririm. Yok yok.
sağlıklı, bizim için sağlıklı, uzun sürede kalıcı kilo vermek önemli olan o.
O diyet, diyet, e, heh, ona, ona di- çok dikkat ediyorum. Onun dışına çıkmam artık da.
Yani biz hızlı kilo verimini aslında istemiyoruz.
Şimdi benim metabolizmam,
Yavaş yavaş. Çünkü bir buçuk sene süremiz var.
Aynen.
benim metabolizmam çok hızlı. Ama çok hızlı da kilo alır.
Evet.
Böyle bir şeyim var yani.
Evet.
Bir ayda duruyor ya. Ondan sonra ben e, daha önce koşu yapıyordum. Yani bir ayda on kilo veriyorum. E, şeyi artırıyorum, e, adımımı artırıyorum. on beşe çıkartıyorum.
Evet.
Hiçbir şey yok, tık yok, yerinde sayıyor. Ben de sinirleniyorum, bırakıyorum rejimi.
Evet. Evet.
O zaman yükleniyorum, yok aynısına gelmişim.
Aynen. Zaten bu ameliyatların en büyük şey özelliği o kalıcı uzun dönem sonuç.
Zaten onun için işte dedim.
Şimdi sizde tabii ki e, bir mide fıtığı vardı. Ondan sonra kilo, e, obezite sorunu vardı.
Evet, evet,
Bir de sağ kasık fıtığı vardı.
evet, evet,
E, aynı yerden e, kapalı ameliyatla üçünü beraber gerçekleştirdik.
evet.
E, biraz zahmetli ama güzel oldu.
Çok güzel geçti.
Sizin için de iyi oldu.
Hiçbir sorun yok yani ya. Süper ya.
E, kası zaten hiç hissetmiyorsun.
Yok ya, sanki ameliyat olmamışım orasını için.
Kasıkla ilgili. Evet. E, reflüyle ilgili peki herhangi bir sıkıntın var mı?
Yok yok. Şu anda hiçbir şey yok.
Evet. Çok güzel.
Sanki yeni bir mide konmuş bana.
O zaman bir taşla üç kuşu vurmuş olduk.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Aynen valla.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Mükemmel.
Peki.
Senin ilaçların var.
Sizi yirmi üç Nisan'da ağırladık ama
Sen takip edeceksin.
Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
<laughs> e, hayatınızda başarılar diliyorum.
<laughs> Çok sağ olun doktor bey.
Sağlıklı günler diliyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah bu süreci beraber
Teşekkür.